My son, we do not fight because the world makes us fight. We fight for a greater purpose. We forge into the unknown to fulfill the promise we made. No matter the darkness, nothing will stand in our way. Again.
Bazı hikayeler vardır ki sadece anlatılmaz, yaşanır. God of War da böyle bir hikaye. PlayStation tarihine damga vuran bu oyun serisi, basit bir intikam hikayesinden çıkarak baba oğul arasındaki karmaşık bağları, insan ruhunun derinliklerini ve mitolojinin zengin dokusunu şekillendiren bir destan haline geldi. Bu videoda Kratos'un trajedisinden başlayarak öfkesinin kökenini ve özgürlüğü arayışını, ardından iki bin on sekiz yapımı God of War'un modern dokunuşuyla gelen baba figüründeki değişimi inceleyeceğiz. Hazır olun çünkü bu bir video oyunu incelemesinden fazlası. Bu bir çığlığın yankısı ve bir babanın mirası. Her büyük efsane bir trajediyle başlar. Kratos'un hikayesi karanlık bir geçmişin gölgesinde başlıyor. Bir savaşçı olarak güç tutkusu onu Olimpos'un tanrılarıyla bir anlaşmaya sürükledi. Ancak bu anlaşmanın bedeli ağır oldu. Tanrıların hileleri Kratos'u kendi ailesini öldürmeye zorladı. Olimpos'un tanrılarına olan öfkesiyle Kratos intikam arayışına girdi. Bu sadece tanrılarla savaşan bir adamın hikayesi değil, aynı zamanda kendi içindeki şeytanlarla yüzleşmek zorunda kalan bir adamın hikayesiydi. Kratos'un hikayesi insanoğlunun kendini affetme ve kefaret arayışıyla derin bir bağ kurar. Bir yandan kendini tanrılara karşı bir savaşçı olarak kanıtlarken, bir yandan da kendi insanlığını yeniden bulmaya çalışır. God of War'un ana karakteri Kratos, her ne kadar Yunan mitolojisinin gerçek kahramanlarından biri olmasa da, Yunan trajedilerinin tam merkezinde yer alabilecek kadar karmaşık bir karakter. Hikaye, Kratos'un ailesini kendi elleriyle katletmesiyle başlar. Bu trajedi, onun öfkesini tanrılara yöneltmesine sebep olur. Ama God of War'u çoğu aksiyon oyunundan ayıran şey, Kratos'un bu öfkesinin basit bir gücün peşinden koşması olmaması. Kratos'un hikayesi hem dış düşmanlarla hem de içsel düşmanlarla savaşın bir anlatısıdır. Ailesine yaptıklarından duyduğu pişmanlık, onu yeniden kurtuluşa ulaşmanın yollarını aramaya iter. Ama şu soruyu sormadan edemiyoruz. Kratos gerçekten affedilmeyi mi istiyor, yoksa sadece unutulmayı mı umuyor?
Kratos'un yolculuğu yalnızca fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda ruhsal bir savaştır. Serideki en güçlü temalardan biri, öfkenin bir insanı nasıl tüketebileceği ve bu öfkenin kefaret arayışına nasıl dönüşebileceğidir. Kratos'un intikam yolculuğu aslında insanın öfke, pişmanlık ve affetme gibi duygularla nasıl başa çıkabileceğinin bir metaforu. Mitolojik bir kahraman olarak Kratos klasik Yunan tragedyalarının özelliklerini taşır. Tıpkı Oedipus ya da Prometheus gibi onun da kaderi kendi seçimleriyle şekillenir. Tanrılarla olan çatışması yalnızca mitolojik bir savaş değil, aynı zamanda insanoğlunun kaderini ve özgür iradesini sorgulayan bir felsefi tartışmadır. İlk oyunlarda Kratos'u intikamın fiziksel bir bedeni olarak izledik. Ares'e duyduğu öfke tanrıların tahtlarını salladı. Ancak burada şu soruyu sormak gerekiyor. Kratos'un öfkesi kime karşıydı? Tanrılara mı, kendisine mi? Kratos'un öfkesi çaresizlikle örülmüş bir zincirdi. O kendini bir kukla gibi hissediyordu. Bu duyguyu en iyi anlatan sahnelerden biri, Kratos'un tanrıların oyununa geldiğini fark ettiği andı. Bu farkındalık, seriyi mitolojik bir aksiyon oyunundan felsefi bir sorgulamaya dönüştürdü. Kader nedir? Kontrol elimizde midir? Gibi sorular oyunun temasını oluşturdu. Yunan mitolojisinin tozlu kalıntılarının ardından Kratos'un yolculuğu yeni bir evrene taşınıyor. İskandinav mitolojisi. iki bin on sekizde çıkan God of War seriyi adeta yeniden tanımladı. Bu kez Kratos yalnız bir savaşçı değil, bir baba olarak karşımıza çıktı. Oğlu Atreus'la olan ilişkisi yalnızca oyun dünyasında değil, aynı zamanda oyuncuların kalplerinde de derin bir iz bıraktı. İskandinav mitolojisi, Yunan mitolojisine kıyasla daha soğuk ve karanlık bir atmosfer sunuyor. Ragnarok'un yaklaşan tehdidi, Kratos ve Atreus'un hikayesini yeni bir boyuta taşıyor. Bu yeni evrende baba ve oğul arasındaki bağın gücü ve çatışması, hikayeyi yalnızca mitolojik bir anlatı olmaktan çıkarıp, insanı derinden etkileyen bir aile hikayesine dönüştürüyor. iki bin on sekiz yapımı God of War, seriyi sadece öyküsel değil, felsefi olarak da bir çığır açarak yeniden tanımladı. Yunan mitolojisinden ayrılan Kratos, kendisini İskandinav topraklarında buldu. Ancak en çarpıcı değişim, Kratos'un bir baba olarak hikayeye geri dönmesiydi. Atreus'un gelişi, Kratos'un karakterinde çok derin bir dönüşümün kapısını açtı. Oğluna hem bir baba hem bir rehber olmaya çalışırken kendi hatalarını ve mirasını sorgulamaya başladı.
Bu, Kratos'un sadece fiziksel bir savaşçı değil, aynı zamanda bir karakter olarak ne kadar derin olduğunu gösterdi. Atreus'la olan sahnelerde baba oğul arasındaki gerilimler, sevgiler ve çatışmalar son derece gerçekçi bir biçimde yansıtıldı. Oyun babalığın sorumluluğunu ve şiddet döngüsünden kurtulma çabasını merkeze aldı. Peki God of War neden bu kadar etkileyici? Cevap basit. Hikaye anlatımı ve görsel sanatın eşsiz birleşimi. Her bir sahne adeta bir tablo gibi tasarlanmış. Oyunun müzikleri, karakterlerin duygularını derinleştirirken oyuncuları epik bir yolculuğa çıkarıyor. iki bin on sekiz yılında seriye eklenen One Shot Camera tekniği, oyuncuların Kratos'un hikayesini daha derin bir şekilde deneyimlemesine olanak sağladı. Bu sadece bir oyun değil, bir sanat eseri olarak kabul edilebilecek bir deneyimdi. God of War'un özü, basit bir hikayenin ötesinde karmaşık felsefi temaları ele almasıdır. Kratos'un kaderle savaşı, insanın hayatındaki kaçınılmaz gerçekliklerle başa çıkma çabasıdır. Baba ve oğul arasındaki ilişkide ise mirasın önemini görüyoruz. Bir sonraki nesle ne bırakıyoruz? Ayrıca oyun özgür irade kavramını sürekli sorgulatır. Gerçekten özgür müyüz? Sorusu hem oyun karakterleri hem de oyuncular için kilit bir tema haline gelir. Kratos'un seçimleri onun kötü bir adam mı yoksa sadece bir kurban mı olduğu sorusunu da beraberinde getirir.
Open the door! We need your help!
Oyun boyunca İskandinav mitolojisindeki çeşitli karakterlerle karşılaşıyoruz. Odin, Thor, Freya. Ama bu karakterler sadece birer düşman ya da dost olarak yansıtılmıyor. Her biri özgün hikayeleri ve ahlaki çatışmalarıyla hikayeye derinlik katıyor. Freya'nın oğlu Baldur'a duyduğu körükür sevgisi, Kratos'un baba rolüyle karşılaştırıldığında sevginin ve nefretin çok ince bir çizgi üzerinde ilerlediğini görüyoruz. Thor'un karakteri ise şiddet ve güç döngüsünün nesiller boyu nasıl aktarıldığını anlatıyor.
Can you kill something that big?
God of War sadece bir oyun değil, bir sanat eseri. Oyun aksiyonun ötesine geçerek duygusal, felsefi ve mitolojik bir yolculuğa dönüşüyor. Kratos'un hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Herkesin geçmişinde hatalar vardır. Ama bunların bizi tanımlamasına izin vermek ya da vermemek bizim elimizde. Peki sizin God of War serisinde en unutamadığınız an hangisi? Sizi en etkileyen karakter kimdi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
My son, we do not fight because the world makes us fight. We fight for a greater purpose. We forge into the unknown to fulfill the promise we made. No matter the darkness, nothing will stand in our way. Again.